Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynayacağız. Bu arada ben Deniz. Şimdi Bedwars'ta 4 kişilik girelim. Oyun başladıktan sonra ben videoya devam ederim. Arkadaşlar şu anda maç başladı. Ben direkt ortaya gideceğim. Takım beni kaplar diye düşünüyorum. Ya da ortaya başka biri giderse ben giderim. Yani ben kaplarım beni. Bu arada bu beni kaplayacak gibi geliyor. Ortaya mı gidecek yoksa? Bak en sandığına koymuş ya. Hadi. Şunu bir 48 yapayım ben. En taşı alacağım. Bu arada arkadaşlar ben şimdilik Minecraft oynayacağım. Ondan sonra başka oyunlarda geçebilirim. Ama yani şu anda elimizde bunlar olduğu için Minecraft'tayım. Hani bir yani şeylerimiz, bilgisayarımız, internetimiz iyileşince başka oyunlara da başlarım. Şimdilik Minecraft'ı idare edersiniz. Neyse ben bir set alayım. Niye yukarıdan yol yaptınız ya? Yukarıdan yapmayın şöyle. Bu arada arkadaşlar şu anda klavye yeni olduğu için klavyeye alışık değilim. Fareye hiç değilim. Şu anda klavye ile mouse yeni. O yüzden PvP kötü olabilir genelde. Bayağı iyi oynuyorum. Sen git, seni kovalamayacağım. Gelirsen öldürürüm ama. Oh. Ya kaç kişi de alıyorsunuz bir kişiye ya. Oğlum ya iki kişi ben sizi nasıl keseyim? Bu arada boyumdan büyük şu anda bilgisayar bayağı yüksekte. Neyse tamam şimdi. Ya çık. Niye burada AFK duruyorsun sen? Chat kapat bu arada. Şöyle. Neredesin ya? Seninle mi uğraşacağım ben, git. <laughs> Git aşağı. Havadayken de bir kere vuracaktım. Oo vurdum. Vurdum. Vallahi vurdum. Bir kill. Ama yapmayın şunu.
Yani arkadaşlar bu round'dan sonra Skywars gireyim mi? Ya da bu aralar full Bedwars oynarız. Ya da bir sonraki video devam ederiz. Yine aynı şekilde git lan. <laughs> Aşağı atma. Aşağı atma çocuğum. Ya niye düşmedin sen? Kırıldık bu arada. Neredesin? Şuradan geri mi kaçtın? Ya. Adam geldi ama şu anda adam yok. Şuradaymış. Ama yeşil gelmişti bize. Hani sen onlarla gitsen. Zaten fakiriz ya. Gidip 4 demire blok almaya üşeniyorlar ya. Ben başka bir şey demiyorum ya. Hayır aşağı. Atma. Bu arada ısınık değilim ilk maçım. Üstüne bir de klavye ile mouse yeni oyun olunca hiç ısınık değilim. Diğer zamanlar ısınık olacağıma ve bu klavye ile mouse'a alışacağımı düşünüyorum. O yüzden yani azıcık bana da bir zaman verirsiniz diye düşünüyorum. Ama ben senin kılıcın da iyi, setin de iyi. Seni aşağı atmadan kesemem ki. Seni de ben bir aşağı atayım. Ya da atamayacağım galiba. Hayır. Yani oha nasıl vuruyor. Git bakayım <laughs> ya, vuramadım. Ama adam uzaktan vuruyor. Oradan sen bana nasıl vuruyorsun ya? Bunlar geliyor. Ben sadece chat'i kapattım. Bu arada adamlar 3 kişi. Ben kaç kişiyim ya? Ay biz 3 kişiyiz, adamlar 4 kişi. Bu arada maç mavilerde olabilir. Heh, gördüm. Gördüm vallahi gördüm. Adam görünmez olmuştu. Vurdum. Adam.
Şimdi videoya devam edelim. Blok yok ya. Blok. Uçan bloklar.com.öz.tr. Ya sen bir gitsene, şunları atayım adamlara, geri vermeyeyim ölünce. Kaç, bunlar beni keser. Hem iki kişiler. Adamlara eşya vermemek için şu anda zümrütleri aşağı attım ya. Başka bir şey demiyorum. En azından kill geldi. Şurada kill artacak. Evet, 3 kill. Bu arada video uzamasın. Şimdilik ben bir gençlikten sonra videoyu başlatayım. Geldim arkadaşlar. Şimdi blok falan aldım. Bayağı geliştik. Mavileri kırıyordum. Hemen orada videoyu başlatmamışım. Ama kıramadım. Ateş topuyla aşağı attılar. Ama bak keserim ben seni, yeter. Sen mi beni hep keseceksin? 4 zümrütü ben bir hassas almayayım. Yani 4 zümrütle geri obsidyen oluyor. O yüzden şu anda zümrütün değerini bilmemiz lazım. Bu arada arkadaşlar 1000 abone olunca yani canlı yayın açabileceğimiz zaman sizlerle de oynayacağım. Yani isteyen gelebilir o zaman maça. Sizlerle de oynayacağım o zaman. Beni de o zamana kadar inşallah 1000 abone yapabilirsiniz. Bu arada videoyu herkese, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. YouTube kanalımın linkini de atarsanız baya baya sevinirim. Yarı obsidyeniniz bu arada. Maviler ama tam obsidyen bu arada. Oo, adam elmas kılıç. O bizi keser. Avantajı da bu. Ay tuzak tehdidi. Kırılmayalım lütfen. Aşağı düştüm çünkü. Kırmızı biz değilmişiz. Oğlum adam gelmiş gitmiş ya. Nerede bu? Burada olabilir misin? Ya orada obsidyen var. Oğlum buradasın. Buradasın işte. Oğlum obsidyenim ben. Obsiyim lan. Ya kırma lan. Ya kıramazsın lan değil mi? Kırdın mı? Yok kırmadı. Korktum ya. Oğlum adamlar yani ikisi de görünmez olmuş. İkisi de mi görünmez oldu ki? Arada video 9 dakika oldu. Videonun uzamasını istemiyorum. Daha fazla video çekebilmek için. Partikülleri adam sandım. Öyle bir korktum ki. Allah.
Bu arada gerçekten o tuşa ben basmadım. Ya diyorum klavye yeni. Elime küçük geliyor. Ben bak ya şimdi. Atılmıyor mu bu? Envantere koyayım, o zaman orada dursun. Envanterde yine aynı yerde başlıyor. Ben mi vurdum buraya? Adam geldi, bir dakika. Elmas'a gittik biz. Şimdi ben azıcık bir yeşile bulaşayım. Ha kırmızı. Kırmızı sen kırıksın. Kırmızı sen yaşamıyorsun. Kırmızı yaşamıyorsun sen. Adam hala ok atıyor ya. Oha 9 zümrüt. Oha kaç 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 kaç. 9 zümrüt. <laughs> Oha lan. Adam 9 tane zümrüt toplamış. 9. Düşmeyeceğim. Düşemem. Obsidyen. Oy. Bayağı iyi oldu lan şu an. Tam obsidyeniz. İnşallah obsidyen vurduğumuz yer şu anda kayıtta mı? Kayıtta. Bir dakika bir bakayım. Evet kayıtta. Oh ya ben vallahi bak. Malım. <laughs> Bunları almışım gidiyorum. Bırakılıyor mu? Hayır. Şu tahta kılıçtan kurtulmam lazım. Bu alanda gitmiyor. Bak gitmiyor. Atılıyor mu? Atılmıyor. Geliyor mu? Geliyor mu? Ben de sana geliyorum. Ben de sana geliyorum. Ya ama seti iyi. Bu anne yükleniyor. Görmedik evet. Orada zaten kendisini görmedik. Böyle görünmezlik mi içtin? Nereye gittin sen? Çankların altı olunca tabii adamı da göremiyorsun. Değil mi? <clears throat> Kestim. Kestim, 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 kestim. Maviden ben tırsmaya başladım şu anda. Adam 3 zümrütle gelmiş bize. Anlamadım ki ben bu adamları. İki tanesini alayım. Bunları da yo alamıyorum. Niye 2 dakika koruyun bizi?
Yanımızı açayım. Ve tuzak açayım. Tuzak var mı zaten? Ha, varmış, tamam. Bunu alayım. Demir yok ya. Alayım bir de şuradan görünmezlik alayım. Adamları kırmaya gideceğim. İnşallah kırabilirim. Yeşil sen kırıksın ama. Yeşil ama sen kırıksın. Bize gelmemen lazım. Yeşil iksirim var seni Allah kahretmesin ya. Gel şimdi, tamam gel. Heh, nereye gideceksin? Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? <laughs> Gel hadi. Gel öldüreyim seni bir eğlen. Bak bak bu da geliyor ya. Niye siz bize target atıyorsunuz ki? İki kişiyiz zaten. Bekle. O geldiği anda atlayacağım. Ya gelecek ya gidecek o. O ya gelecek. Onunla aynı mesafedeyim şu an. İstesem daha çok da yükselebilirim. Evet gel. Hadi gel. Hadi. Yav. Atma. Atma. Hayır. Bir kalp. Bir kalbim var. Gapple almam lazım. Maviyi de kırmam lazım ya. Çok riskli. Abi yeşil. Yeşil. Çok laglısın. Ben laglıyım. Adam. Eğlendi. Of ya. Arkadaşlar ben bir altın biriktirdikten sonra geliyorum. Elmas kazma alacağım. Arkadaşlar şu anda elmas kazma aldım. Diye başlıyorum. Hani beni korusan takım. Zeyrek. Gerçekten zeyreksin ya. Gerçekten. Şu adamı kesemedin ya. Görünmezlik iksirim var. Yapma. Oh be. Adam gelmesin. Şurada bir canımı doldurayım ben. Görmemesi lazım ya. Bu arada mavi nerede diye de buradan bakabilirim. Şurası yeşil mi? Mavi.
Bir dakika baskın <laughs> yiyelim. Bekle, bekle. Görünmezlik içtim. Maviyi kıracağım şimdi. Süresi bitmezse görünmezliği. <laughs> Ya bu kaç kişi de aldılar. Ama kırdım mı kırdım şu anda. Evet. Bir gelişmemiz lazım şu an. Adamların durumunu da gördük. Adamlar baya baya proymuş yalnız. Ya kırdım şu anda, hiçbir gerekçem yok. Şu an ben bakayım buraya. Bir yatak kırma. 8 kill. 9'muş. Son öldürme de var. Son öldürmeyi de sayarsak. Gel bakayım sen. Cice. Elendin. Sen elendin. Sen artık hiçbir şeysin. Sen bir Rus'sun. Oh. TNT'ler mi patlıyor? Ateş topları mı? Yolu patlatmamışsındır değil mi? Kardeş. İnşallah. <laughs> Ama bir kalbi kaldı. Bundan sonra gapple yiyip gideceğim. Şu set de beni koruyor yani. Yoksa ben 1000 kere ölmüştüm orada. Ateş topu da çok işe yarıyor. Ben mavilerin bezine gidip geliyorum. Arkadaşlar şu anda mavilerin bezine gittim. Gidiyorum hatta. Şu yolu bir patlatsam. Hadi be. Hadi be. Uçtu gitti. O da gitti ya. Aha da biri öldü. Kill kime sayıldı? Kill de ona sayıldı. Sonra öldürmem de var. Oh mis. Bro reis kaldı be. Son bir kişi. Ya ama bu kadar da olamazsınız ya. Elmasta dursaydım bari. GG. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bir sonraki video görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.